Bu videoyu düzenli olarak dinlemeniz, parayı hayatınıza mıknatıs gibi çekmeniz için size yardımcı olacaktır. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun ve gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Her cümle sonrasında evet dediğinizde bu programlar tüm hücrelerinize, DNA'larınıza ve hayatınızın her alanına yüklenecektir. Haydi başlayalım. Ben bir para mıknatısıyım. Sahip olduğum bolca para için minnettarım. Parayı kolayca ve zahmetsizce kendime çekmeyi biliyorum. Ben zenginim. Zenginlik bana sonsuz sınırsız kaynaktan akar. Zenginliğe layık olduğumu biliyorum. Para bana beklenen ve beklenmeyen kaynaklardan gelir. Finansal başarıya layık olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ekonomik olarak özgür olmayı biliyorum. Ben mükemmel bir para yöneticisiyim. Büyük miktarlarda parayı yönetmeye izinliyim. Para hayatıma özgürce akıyor. Paramla cömert olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Herkese yetecek kadar bolca para var. Hayatıma mutlu bir şekilde para çekmeyi biliyorum. Para ile ilgili tüm blokajları serbest bırakmayı biliyorum. Servetin hayatıma akmasına izinliyim.
Hem mutlu bir aile hayatım olabilir, hem de bolca paraya sahip olabilirim. Hem mükemmel sağlıkta olabilirim, hem de zengin olabilirim. Para hakkında olumlu düşünmeyi biliyorum. Paraya önyargılı olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Parayla dost olmaya izinliyim. Her zaman ihtiyacımdan daha fazla paraya sahibim. Bolca paraya sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Parayı kolayca ve zahmetsizce çekerim. Para benim hayatım üzerinde olumlu bir etki yaratır. Sevdiğim şeyi yaparak zengin olmaya izinliyim. Şimdi sahip olduğum tüm para için şükranla doluyum. Parayı suçlamadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Paraya ve paralı insanlara öfkelenmeden yaşamayı biliyorum. Paraya karşı daima olumlu bir bakış açım var. Harcadığım her para bana 10 misli olarak geri döner. Ekonomiye paramla katkıda bulunabildiğim için minnettarım. Borçlu olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Tüm borçlar tamamlandı ve bitti. Hayatımda bolca para almaya açığım.
Finansal durumum günden güne iyileşiyor. Gelirim günden güne artıyor. Zenginliği ve bolca parayı hayatıma çekme gücüne sahibim. Hayatın bana sunduğu tüm zenginliklere açığım ve almayı biliyorum. Yeni gelir yollarını sevgiyle kucaklamayı biliyorum. Yaradan sonsuz sınırsız bolluk ve bereketini bana gönderir, ben de sevgi ve şükranla kabul ederim. Hem zengin olabilirim hem de Yaradan'a yakın olabilirim. Cüzdanım ve banka hesaplarım Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle doludur. Cüzdanım ve banka hesaplarım para mıknatısıdır. Kazandığım her para yaratıcının koşulsuz sevgisiyle doludur. Sahip olduğum tüm para bana neşe getirir. Zenginlik dolu bir hayatı hak ediyorum. Ben maddi manevi zengin olmaya izinliyim. Bana akan para için her şeyin yaratıcısına teşekkür ediyorum. Refah, para ve zenginlik yayıyorum. İhtiyacım olan tüm kaynaklar benimle. Ben zenginlik bilincindeyim ve buna layık olduğumu biliyorum. Hayatımı ve bana kattığı her şeyi seviyorum.
Bolluk etrafımda ve yaptığım her şey de bana eşlik eder. Finansal durumum günden güne iyileşiyor. Para ve ben uyum içindeyiz. Parayla uyumlu ilişkiye sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Para benim arkadaşımdır. Hayatıma bol miktarda para çekiyorum. Parayı çekmek için tüm direnci serbest bırakmayı biliyorum. Zenginlik ve para sürekli hayatıma akıyor. Hayatıma mutlu bir şekilde parayı çekiyorum. Para bir enerjidir ve sürekli hayatıma akar. Para bol ve ben onu doğal olarak çekiyorum. Para sınırsızdır ve refahım sınırsızdır. Yaradan'ın bolluk tanımıyla uyumluyum. Zihnim zenginlik ve bolluk için güçlü bir mıknatıstır. Servet sahibi olmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Zenginlik ve bolluğun enerjisiyle uyumlu olmayı biliyorum. Paranın bana kolayca akmasına izin veriyorum. İstediğim zaman parayı tezahür ettirebildiğim için çok minnettarım.
Para her zaman beni seçer. Zenginlik her zaman beni seçer. Refahın hayatıma akmasına izin veriyorum. Büyük miktarda parayı nasıl idare edeceğimi biliyorum. Gelirim her zaman giderlerimden fazladır. Paramı yönetmekten ve doğru yatırımlar yapmaktan zevk alıyorum. Parayla olan ilişkim Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle doludur. Borçtan arınmış yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Servetimi kaybetme korkusu olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ebeveynlerimin finansal durumu ile kendi finansal durumum arasındaki farkı biliyorum. Akıllı finansal kararlar veririm ve sürecime güvenirim. Finansal hedeflerimi ve hayallerimi gerçeğe dönüştürmeye hazırım. Para bir araçtır ve ben parayı en iyi, en yüce şekilde yönetmeyi biliyorum. Finansal hayatımın kontrolü bendedir. Yeni gelir kaynaklarını sevgiyle kucaklıyorum. Sürekli olarak daha fazla para yaratan fırsatları kendime çekiyorum. Gelirim sürekli artıyor. Sevdiğim şeyi yaparak zengin oluyorum.
Banka hesabım sürekli parayla doludur. Gelirim sınırsız potansiyele sahiptir. Birden fazla kaynaktan para akışını kabul ediyorum. Para kazanmaktan zevk alıyorum ve işimi gerçekten seviyorum. Her gün daha fazla para kazanmak için yeni bir fırsat. Yeteneklerimi ve uzmanlığımı gelire dönüştürmeyi biliyorum. Yeteneklerim ve disiplinli çalışmak bana zenginlik getiriyor. Para kazanmak bana, aileme ve bütüne hizmet eder. Para kazanmaktan zevk alıyorum. Kolayca daha fazla para ve bolluk tezahür ediyorum. Para bana eğlenceli, kolay ve beklenmedik şekillerde geliyor. Evrende yeterince bolluk var. Bolluk frekansıyla uyumluyum. Ekonomik olarak özgürüm. Para benim için bol. Harcayabileceğimden daha fazla param var. İstediğim her şeyi kolayca karşılayabilirim. Para için minnettarım. Parayı seviyorum ve para da beni seviyor. Zengin ve paralı insanlara önyargılı olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Paranın bana getirdiği her şey için minnettarım. Para kaybetme korkusu olmadan yaşamayı biliyorum. Sahip olduğum tüm para bana neşe getiriyor. Ben kendime ve başkalarına dürüst olmayı biliyorum. Fakirlik ve parasızlıkla ilgili tüm derslerim tamamlandı ve bitti. Fakir kalmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Parayla olan ilişkim her geçen gün daha da iyiye gidiyor. Zengin olmak mümkün ve güvenlidir. Paraya güvenmeyi biliyorum. Para hakkında olumlu düşünmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Finansal refah benim gerçekliğimdir. Olumlu bakış açım parayı çeker. Gelişmek, servet sahibi olmak ve bununla mutlu olmak için kendime izin veriyorum. Ruhsal zenginlik için minnettarım. Paramla cömert olmayı biliyorum. Cömert olmanın yaradan tanımını biliyorum. Parayı hayatımı ve başkalarının hayatlarını iyileştirmek için kullanmayı biliyorum. Katkıda bulunduğum her para bana her zaman katlanarak geri döner.
Para benim ve başkalarının hayatı üzerinde olumlu bir etki yaratır. Faturalarımı ödemekten mutluluk duyuyorum. Paramı akıllıca kullanmayı biliyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu. Görüşmek üzere.